Antalya Kepez Mazıdağı'ndayız. Kuş bakışı Antalya'yı görüyoruz. Hava biraz kapalı, net değil ama yine görülüyor. Bu sağdaki mavi binalar otogarın altındaki binalar. Önünde Asat var. Sol taraftaki yeşil yer Dokuma Park'ın olduğu yer. Aşağısında Özdirek var. Deniz de tam görülmüyor, kapalı olduğu için. Şu arka taraf deniz normalde. Sheraton Oteli görülüyor. Araştırma Hastanesi. Şu sarı toplu binalar Ankoplar. Antalya Kepez'deki yine. İlerideki siyah bina, en sondaki diyelim. Eski otogarın oraya yapılan Mark Antalya AVM. Buradan bakın küçük görünüyor. Ama epey büyük. Devam ediyoruz doğuya doğru. Şu ortadaki görülen büyük binalar yeni yapılan Yeni Emek'teki Taç Premium konutları. Eski DSİ lojmanları ya da blokları vardı orada. C12 blokları. Onun yerine yapılan toplu konutlar.
Artık ileriye doğru Lara, Kundu tarafına bakıyoruz ama tabii hava net olmadığı için bu kadar görebiliyoruz. Yeşil yer Kepez Yeni Mahalle'deki kapalı semt pazarı. Böyle gidelim bakalım. İyi günler efendim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.